Ehlullah'tan Ebu Hafs Haddad Hazretleri var. Kuddise sirruh. Haddad demirci demektir. İsmi de, lakabı da Ebu Hafs. Evliyaullah'ın padişahlarındandır. Büyük zat. İsmi çok öyle bilinmez ama eserler öyle diyor. Şimdi bu zat, tabi demirci ne yapar? Eskiden demirciler şunu yapardı. Meşin yakalıkları olurdu böyle. Ateş sıçramasın diye. Orada ateş var. Ateşe o demiri sokarlar. Ateşteki hararetle demir yumuşar ve sarı kırmızı hale gelir. Onu örsün üzerine koyar. Çekiçle vurarak onu ne yapar? Şekil verirdi işte. Kazma yapacak. Efendim şu yapacak, kılıç yapacak, kalkan yapacak, neyse. Bu Ebu Hafs Haddad Hazretleri kendi halinde bir esnaf. Öyle ilmiyle, ameliyle meşhur bir şey de değil, bir kimse de değil. Kendi halinde bir Müslüman. Bir gece devrin meşhur ulemasından ve evliyasından Bayezid Bistami Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aliye müşahedesinde görüyor ki o devrin Kutbul Aktabı vefat etmiş ediyor ve Kutbul Aktaplık tacı Ebu Hafs Haddad Hazretlerine giydiriliyor ilahi bir ikram olarak. Bayezid Bistami çok merak ediyor ve taaccüp ediyor. Çünkü Ebu Hafs Haddad Hazretleri tanıdığı ulemanın içinde değil, meşhur evliyadan değil, sulahadan değil. Allah Allah diyor. Yani kendisi de bu taca layık olan evliya Allah'tan birisi aslında. Merak ediyor. Diyor ki bu zat ne amel işledi ki Allahu Teala bu kutbul aktaplık tacını bu zata giydirdi. Kutbul aktaplık çalışmakla olmaz. Yani çalışarak, gayret ederek, kesbi olarak veli olursun. İleride ilerlersin, makamat da alırsın, olursun, şeyh de olursun, pir de olursun. Ama kutbul aktaplığı Cenab-ı Hak ikram eder. O mesaiyle olan bir iş değil. Kesbi değil, vehbidir. Nitekim peygamberlik de öyledir. Peygamberlik Allahu Teala seçer, verir. Bu peygamberlik değil. Velayette bir makam ama vehbi. Merak etmiş ve ziyaretine gitmiş. Tabi Ebu Hafs Haddad Hazretleri Bayezid Bistami Hazretlerini duymuş, tanıyor, meşhur bir alim. Yüksek bir evliya. Ona izzet, ikram, tazimde bulunuyor. Hoş beş ediyor, getiriyor, oturtuyor ve Her yüksek evliya, alim görülünce herkesin yaptığı gibi ondan dua istiyor. Kendisi için. Bayezid Bistami Hazretleri bakmış, Ebu Hafs Hattat Hazretlerinin halinden de haberi yok. Kendisine kutbul aktaplık tacının giydirildiğini Allah-u Teala henüz ona bildirmemiş. Ondan dua isteyince Bayezid Bistami Hazretleri tabi hakikati biliyor müşahadesiyle. Diyor ki sen bırak benden dua istemeyi de sen bana dua et diyor. Sen bize dua et diyor. Çünkü onun kutbul aktaplık makamı Beyazıt Bistami'nin üzerinde. O bir tane oluyor her devirde. Evliyanın padişahı sayılır yani. Ebu Hafs Hattat Hazretleri hüzünleniyor o dua isteyince. Mahzun bir şekilde diyor ki ben sana dua etsem benim derdim mi bitecek diyor. Bayezid Bistami Hazretleri senin derdin ne ki diyor. Ebu Hafs Hattat Hazretleri cevap veriyor. Benim derdim şu diyor. Bu ümmeti Muhammed bu cehennem ateşine nasıl dayanacak diyor. Ben buna ağlıyorum diyor. Mesleği itibariyle ateşin demiri ne hale getirdiğini gördüğü için cehennem ateşindeki bu et, kemik, kastan müteşekkil insanın akıbetini tefekkür etmiş ve ona yanıyor. Nasıl dayanacaklar diyor. Bayezid-i Bistami Hazretleri diyor ki sırrıma nida olundu ki bunlar nefsi nefsi diyenler taifesinden değildir. Bunlar ümmeti ümmeti diyenlerdendir. Nefsi demek yani benim nefsim. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Kendi derdine düşmüş veya ailesinin derdine düşmüş. Daha genişletirsen aşiretinin derdine düşmüş. Ama derdi ümmeti ümmeti diyenlerin seviyesinde değil. Onlar nefsi de bırakmış, aileyi de bırakmış, aşireti de bırakmış, kavmi de bırakmış ya ümmetim diyen kimseler, ümmet diyen kimseler, aynen Efendimiz Aleyhisselam'ın dediğini diyenler. Ve Bayezid-i Bistami Hazretleri diyor, nida devam etti. Bunların kalbi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kalbi üzerinedir. Ve bunlar hakikati Muhammediye'ye mazhardırlar. Böylece müşkili çözülmüş oluyor. Yani demek ki Kutbul Aktaplık tacını Ebu Hafs Hattat Hazretlerine o derdi sebebiyle Allahu Teala ikram etmiş. Amelinden, ilminden, faziletinden değil. Onu o hususlarda geçecek Çok kimse var. Ve Beyazıt-ı Bistami Hazretleri de onlardan birisi. Müsaade istiyor kendisinden. Birkaç gün yanında kalabilir miyim diyor Bayezid-i Bistami Hazretleri. O da hay hay diyor. Bayezid-i Bistami Hazretleri ona Kur'an-ı Kerim'le ilgili ilave sureler öğretiyor, ayetler öğretiyor, tecvidini, talimini düzeltiyor. Yani o zahiri ilimlerde daha ileri gitmesini temin ediyor. Zaten farz-ı ayın kısmı onda var ama farz-ı kifaye olan kısımlardan ona ilave bilgiler öğretiyor. Böylece Allahu Teala Bayezid-i Bistami Hazretlerini göndererek Kutbul Aktaplık tacını giydirdiği Ebu Hafs Hattat Hazretlerinin zahiri ilimlerinde ikmal etmiş oluyor. Fakat esas önemli olan Bayezid-i Bistami Hazretleri diyor ki 40 yıldır, hadis olalı 40 yıl olmuş. Onun yanında elde ettiğim feyiz, rahmet ve makamatı hala ondan yürüyorum diyor. Onu daha hiçbir yerde bulamadım diyor. O kadar kendisi de manen istifade ediyor. Kardeşlerim, velayet meratibinde kutbiyet yüksek bir makamdır. Allahu Teala verir. Gavsiyet var, bir de ferdiyet var. Bunlar en yüksek makamlardır. Ama bunların da en yükseği kutbiyet makamıdır. Tabii bu üçü birisinde de olabilir, ikisi de olabilir. Tek de olabilir. Mesela Şeyh Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Bağdat'ta, Mihrap'ta bir gün buyurmuş, ilham gelmiş kendisine. Benim ayağım bütün evliyanın omuzu üstündedir diye beyanda bulunmuş. Allahu Teala onun sesini o asırda yaşayan bütün evliyaya duyurmuş ve hepsi lebbeyk demiş. Kabul etmiş. Sebep? Çünkü Gavs-ı Geylani'de hem kutbiyet, hem gavsiyet, hem de ferdiyet makamları vardı. Çok yüksek bir evliyaydı. Onun için biz mesela Tarik-i Nakşi meşrebindeyiz. Fatiha okurken Şah Nakşibend Hazretlerinin yanına Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerini de katarız. O yüksekliği sebebiyle.
O halbuki Kadiri tarikatının piridir. Şimdi İslam tarihi, tabi Ebu Hafs Hattat Hazretleri o kadar herkes tarafından bilinmese de bu kutbul aktaplardan çok meşhur olanları herkes tarafından, bütün ulema tarafından bilinenleri de var. Mesela birisi Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri, Kuddise Sırrı. Bir diğeri Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri, Kuddise Sırrı. Bir diğeri Seyyid Ahmet Rufai, Kuddise Sırrı. Bir diğeri de Seyyid İbrahim Desuki, Kuddise Sırrı. Bakın hepsi seyitlerin içinden çıktı. Elhamdülillah. Aktab-ı Erba denir bunlara. Bunlar devrinin irşat kutuplarıdır. Bunlar ilahi feyzin meşayih üzerinden sofilerine, tevziine vesile olurlar. Bunlar çok mübarek zatlardır. Devrinde bir tane olurlar. Ama Ebu Hafs Hattat Hazretleri misalinde gördüğümüz üzere kutbul aktaplık tacı kesbi değil vehbidir ve onun da verilmesinin birinci sebebi ümmeti dert ve dava etmiş olmalarıdır. Yani şahsi kemalatları olabilir de öbürleri gibi o kadar olmayabilir de. Ama derdi ümmetse, davası ümmetin imanıysa, davası Müslümanların İslamiyet'i öğrenip yaşamasıysa, davası Müslümanların sırat-ı müstakimde devamı ise onların içinden seçiliyor. O yüzden ümmeti dert edinen, ümmeti dava edinen ehlullah, ulema çok yüksek makama sahiptirler. Onların en yükseği de kutbul aktaplık tacı giydirilen o mübarek zattır ve her asırda bir tanedir. O zaman da bir tanedir. Vefat edince başkasına devrolur. Ondan sonraki dertli kimse o tac ona giydirilir. Bu kutupların ikinci bir vasfı da şudur. Bunlar ümmeti dava ettikleri için, dert edindikleri için Efendimiz Aleyhisselam ile irtibatları çok kuvvetlidir. Manen Efendimiz Aleyhisselam haberlerle sabit. Tamam, Darül Beka'ya irtihal etmiştir ama manen, ruhen sağdır, devam etmektedir. Kendisine verilen selamlara mukabele etmektedir Mescid-ü Nebi'de.
Ondan sonra salatu selamları ona haber verilmektedir. Mukavelede bulunmaktadır. Dolayısıyla kutuplar Efendimiz Aleyhisselam'ı çok severler. İrtibatları çok kuvvetlidir. Ona olan muhabbetlerindeki fazlalık sebebiyle de ümmetinin derdine düşmüşlerdir. Yani onları ümmet derdine düşüren Efendimiz Aleyhisselam olan aşırı muhabbetleridir. Fenafir Resul'dür hepsi. Fenafillah da var ama hepsi fenafir Resul. Belirgin vasıfları olur. Onun için ümmetin menfaat ve maslahatını her şeyin üstünde tutarlar. Kendi nefislerinin de, ailelerinde, aşiretlerinin de her şeyin üstünde tutarlar. Ümmet selamette olsun. Ümmetin imanı selamette olsun. Ümmet İslam'ı öğrensin ve yaşasın dertleri budur. Bu hususta mani olanları da hiç çekinmeden bertaraf ederler. Aradan çıkarırlar. Ve bu hususta, bu çalışmalarında Efendimiz Aleyhisselam'ın manevi yardımlarına, himmetlerine mazhardırlar. Ve onlar çok büyük iş görürler. Çok yaşamalar önemli değil. Çok az zamanda çok büyük iş görürler. Bunların çoğu da müceddittir. İslam'ın önünde birikmiş olan, ümmetin önüne çıkan arızaları kısa sürede temizler, ümmetin yolunu açar, sırat-ı müstakimdeki engelleri kaldırırlar ve ümmet nefes alarak yoluna devam eder. Muasır meşayih de bunların koyduğu kaidelere, prensiplere, düzeltmelere uyarlarsa selametle yola devam ederler. Uymazlarsa kendileri bilir. Onun için Veysel Karani, Üveys-i Karni orijinal ismiyle Hazretlerindeki peygamber muhabbeti bunlarda vardır. Bu yönüyle de Veysel Karani Hazretlerinin mirasçısıdırlar. Hem zahir hem batın ilimlerde ehildirler. Efendimiz Aleyhisselam'ın varisleri ulemadır. Bunlar tam varistir. Hem zahir ilimlerinde hem batın ilimlerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam varistirler. İrşadın merkezindedirler. Müslümanlara hizmetin tam merkezindedirler. Mesela Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri bunlardan birisidir. Ta Hindistan'a gitmiş, Seyyid Abdullah Dehlevi Hazretlerini ziyaret etmiş, 6 ay yol gitmiş.
Orada kalmış, irşat icazeti almış. 6 ayda geri dönerek gelmiş. 13 senelik irşat hayatında Bağdat ve Şam'da 400 halife çıkarmış. Bütün Orta Doğu, Anadolu, Balkanlar, Afrika, Kafkaslar, efendime söyleyeyim Horasan, onun yetiştirdiği halifelerle ta Girit adasına kadar İslam'ı tekrar ihya etmiştir. Onun için Halidiyiz derler. Nakşi, Müceddidi, Halidi. Bu yolun pirlerindendir. İsmini vermiştir. Osmanlı Devleti, Devlet-i Aliye, Halidi halifelerinin ve tekkelerinin istikametini görerek, istikametli yapısını görerek, ilmin çerçevesinde hareketini görerek payitahttaki Bektaşi tekkelerini kapatmış, Halidi meşayihlerine vermiştir. Osmanlı'nın 1800-1900 arasındaki son 100 yıllık manevi kalkınmasının, inkişafının bu Halidi tekkeler temin etmiştir. Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinin hulefası bunu temin etmiştir. Elhamdülillah bizim kapımızda oradan geliyor. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri, Seyyid Taha-i Hakkari Hazretleri, Gavs-ı Hizani Hazretleri herkese geliyor sultanımıza kadar. Evet, Kutbul Aktap zatlar ümmeti dava etmiş. Efendimiz Aleyhisselam'la manevi irtibatları kuvvetli, mübarek zatlardır. Bunlara talep olmak, sofi olmak, bunların izinden gitmek büyük bir lütfu ilahidir. Bunlar sadece sofilerine, cemaatine değil, bütün İslam coğrafyasına, ümmeti Muhammed'e menfaat veren nurani meşalelerdir. Asgari olarak her Müslüman şunu kendine vazife edinmeli. Kutbul Aktab'ın dışında meşayih vardır, Allah dostları vardır, alimler vardır. Onlara talebe olabilir, olmuştur. Bunda bir beis yok. Fakat şunu unutmamalı. Kutbul Aktap, irşat kutbu olduğu için ona muhalif olmamak lazım. Onun aleyhine konuşmamak lazım. İma ile dahi olsa onu tenkit etmemek lazım. Bu zarar verir. O zata zarar verir, ilahi feyzin kesilmesine sebep olur. Bak demiyorum herkes ona mürid olsun, sofi olsun, talep olsun. Ama kutbul aktap olan zata kimse muhalif olmasın. Dikkat etsin, dilini tutsun, kalbini tutsun diyoruz. Bunda ne kötülük var ki? Bir avam mümin dahi için böyle olmak lazım gelirken Allahu Teala'nın kutbul aktaplık tacı giydirdiği bizzat için bunlar olmasın demek çok doğrudur. Çok menfaatlidir, çok faydalıdır. Evet, bunlar her zaman vardır, olacaktır, ümmete nefes aldıracaktır. Allah-u Teala'nın rahmet tecellisidir. Efendimiz Aleyhisselam'ın tam varisleridir.
Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ümmeti diyerek yaşamıştır. Tevbe suresinde onun Rauf ve Rahim olduğu ayetle sabittir. Bu Rauf ve Rahim isimleri malumunuz olduğu üzere Allahu Teala'nın esma-i ilahiyesindendir. Allahu Teala kendi esma-i ilahiyesinden olan Rauf ve Rahim isimlerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için beyan buyurmuş. O öyledir diyor. Tabi bir ismin Allahu Teala Hazretleri ile ilgili manası, kullarla ilgili manası aynı değildir. Lafız aynıdır, mahiyetleri farklıdır. Bunu da parantez içi söylemiş olalım. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın Enbiya suresinde estaizubillah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Habibim, biz seni alemlere ancak rahmet olsun diye gönderdik buyuruluyor. Demek ki güzel olan Efendimiz Aleyhisselam'ın bu ahlakından da istifade etmek, onu da taklit etmek, o ahlakın feyzinden istifade etmek olmalı. Yani biz de bir mümin olarak bu ümmeti Muhammed'e merhamet etmeliyiz. Şefkat etmeliyiz. Acımalıyız. Yardımcı olmalıyız. Gücümüz neye yetiyorsa. Veya en azından zarar vermemeliyiz. Nasıl zarar vermemeliyiz? Ya gıybetini yapmayalım. İftira atmayalım. Efendim dedikodusunu yapmayalım. İşimize bakalım. Hiç olmasa da bunu yapalım. Cenab-ı Hak cümlemize bu şekilde hareket etmeyi nasip eylesin. Kutbül Aktab'ın izinde yürümeyi nasip etsin. Onun duasına, himmetlerine bizleri de mazhar eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.